Herkese merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomda size Instagram takipçi hilesini göstereceğim. Siz de emeklerime karşılık kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Hemen videomuza geçelim. Evet, Google'a gelip Instagram takipçi hilesi yazıyoruz ve ilk sitede çıkan sonuca tıklıyoruz. Buradaki bütün siteler gönderir takipçi. Hemen şurada Instagram ile giriş yap diyoruz. Ben giriş bilgilerimi yazıp geliyorum. Evet, giriş bilgilerimi girdim. Bundan sonra giriş yap diyoruz. Burada biraz bekletecek. Tamam. Gördüğünüz gibi yüz kredimiz var. yüz beğeni gönder yapma hakkımız var. Ama bizim işimiz takipçiyle. Bunu gece yapın arkadaşlar. Sabah tam göndermez çünkü site çok yoğun oluyor. Gece yaparsanız yüz taneyi de gönderebilir. Ben hemen kime göndereceğimizi seçelim. Evet, ben böyle fake bir hesap buldum beni takip eden. Hemen bunun U R L'sini kopyalayalım. Bu arada siteye fake bir hesapla giriş yapın. Çünkü kendi hesabınızı çalarlar. Fake hesapla çalarlar. Merve on üç elli beş. Kullanıcıyı buluyoruz ve hemen buraya bir on beş yazalım. Varmış. Gördüğünüz gibi on beş tane gönderildi. Yok, hepsi gönderilmemiş. Gördüğünüz gibi gidiyor. Evet, kullanıcı adınızı yoruma yazarsanız size de takipçi gönderebilirim diğer videoda. Şimdilik hoşça kalın.